Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, nasılsınız? Hoş geldiniz. Ee, dostlar üç Mayıs haftasına bakacağız. Bakalım bu hafta iş, aşk, sağlık durumu nasıl ilerleyecek? Öngörülerde bulunacağız. Ee, yoğunum ama her hafta bunu dediğim gibi çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, bu ara, bu arada nasıl gidiyor ev ortamı? Ee, tamamen bir kısıtlama geldi. Ee, benim öngörülerim doğrultusunda zaten bir böyle bir kapanma bekliyordum arkadaşlar. Mayıs sonu bir rahatlama bekliyorum. Bunun yanı sıra da e, Eylül gibi, hani Ağustos sonu, Eylül gibi, hani Eylül sonu gibi de olabilir. Tekrardan bir e, kısıtlama bekliyorum arkadaşlar. Yazın biraz daha rahat olacağız diye düşünüyorum ama yaz sonu, sonbahar gibi tekrardan kısıtlamaların geleceği öngörüsü içerisindeyim. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar. Şimdi bakalım arkadaşlar, Osho Zen tarotumuna bakacağım ve sonunda da bir eril dişil kartı çekeceğim. Bakalım üç Mayıs haftasında iş, aşk, sağlık durumunda bilmemiz gerekenler nelermiş, neler bilmemiz gerekiyor diye. Bunlar arkadaşlar genel okumalar tabii ki biliyorsunuz. Özel açılım istiyorsanız sıfır beş yüz elli iki dört yüz on sekiz on üç sıfır iki WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım öncelikle iş, kariyer durumunuz nasıl olacak bu hafta? Bütün iki tane çekeceğim arkadaşlar. Bütünleşme. Şimdi arkadaşlar tabii ki kısıtlama olduğu için salıverme biraz daha rahat, iş konusunda biraz daha serbest bir hafta olduğunu görüyorum bu hafta ile ilgili. Kendinizle bütünleşebilirsiniz. İşe daha az vakit ayıracağınız için, ayırdığınız için ya da evde olduğunuz için kendinize daha fazla vakit ayırma, işi biraz daha geri planda bırakma enerjileri içerisinde olacağınızı görüyorum bu hafta. Ama iyi olacak, iyi ile kötüyü ayırma konusunda kendinize biraz daha içe dönüş konusunda daha sağlıklı bir hafta olacak bu nedenle diyor. İşi olmayanlarla ilgili de ben ne yapabilirim, nasıl bir döngü içerisine girebilirim, nasıl önümüzdeki süreçte ne gibi işler yapabilirimle ilgili yine bir içe dönüş görüyorum burada. E, işim yok diyorsanız arkadaşlar, iş arayanlara sekiz vakit sonrasında bir iş kapısı görünüyor burada. E, hadi inşallah diyelim ama haftalık bakıyorum. Ya da e, bu hafta belki bir e, sosyal medyadan bir iş görüşmesi yapacaksınız. sekiz vakit sonra buna, bunun olumlu bir dönüşün olacağını görüyorum. İş açısından biraz daha dediğim gibi e, relax bir hafta olduğunu görüyorum. E, sağlık durumunuza bakalım dostlar. E, iyileşme yine e, her zaman olduğu gibi iyileşmeler. Çok fazla macera aramayın diyor arkadaşlar. Malum pandemi dönemindeyiz. Macera kartıyla beraber çıktı. Evlerinizden mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmamaya çalışın dostlar. Çünkü bu sizin için çok riskli. Burada da verdi zaten.
Ya bana ne olacak asileşmeyin. Ya bana ne olacak ben dışarı çıkarım da e, işte ben e, yakalanmam, virüs bana bulaşmaz enerjileri içerisinde olmayın. E, aynı zamanda olumsuz da düşünmeyin. <laughs> E, yani bu nasıl olacak, hem öyle hem böyle. Evinizden çıkmayın arkadaşlar, mecbur kalmadıkça oturun oturduğunuz yerde. E, sağlık açısından biraz e, sinire, agresyona dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Bu ara biraz böyle sinirsel, e, ani tepkiler, ani çıkışlar verebilirsiniz. Onun dışarı, onun dışında sağlık sorununuzda e, bir e, önemli bir şey yok diyor bu hafta ile ilgili. Peki, e, sosyal çevre, ilişkiler, bakalım ilişki durumu nasıl olacakmış? Tamamlanma. O çok güzel. Ve başarı. Arkadaşlar haftanın altıncı günü, bugün birinci gün, haftanın altıncı, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi yani. Cumartesi günü e, aşkla ilgili, aşk hayatınızla ilgili bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Bir başarı içerisine girebilirsiniz. E, eğer platonikseniz cumartesi günü bir e, iletişim e, ya da ilişkiyi başlatma ya da böyle bir mıç mıç olma, tabii ki bunlar e, muhtemelen sosyal medyada olacaktır. Eğer ex partnerimden haber bekliyorum, haber gelmiyor diyenlerdenseniz bir tamamlanma. Bu tamamlanma sizin içinizde de olabilir arkadaşlar. Puzzle'ın ya da hani bakın puzzle'ın son parçası burada ya. Hani bir tamamlanma, gerçeği görme enerjisi de olabilir. Aa ben bunu görmemiştim ilişkimde, bak bu böyleymiş deyip aa, tamam artık yeter istemiyorum deyip bir tamamlanma da yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda e, karşı taraftan gelecek bir adımla da bir bütünleşme, bir başarı e, elde edebileceğiniz bir hafta olarak görüyorum bu haftayı. Peki eğitimle ilgili söylememiz gerekenler neler diyelim. Bir yine e, bütünleşme. Çok güzel tamamlanma, eğitimde de tamamlanma. E, dokuz ve on. Şimdi eğitimle ilgili bir üzüntü içerisindesiniz arkadaşlar. E, doğal olarak hani önünüzü göremiyorsunuz. E, nasıl yaparım, nasıl ederim. E, online eğitimde bir yere kadar özellikle üniversite okuyan arkadaşlar e, bunu kara kara düşünüyorlar. Ama bu sürecin geçici olduğunu, onlu bir vakit içerisinde de bu süreçten çıkacağınızı, üzülmeyin diyor. Bu geçici bir süreç ve bu üzüldüğünüz konuyla ilgili bir tamamlanma yaşayacaksınız. on tamamlanmadır arkadaşlar. Bitti. Ondan sonrası yok zaten kartlarda. Eee O yüzden e, bu üzüntü içerisinden çıkmanız gerektiğini söylüyor. Zaten az kalmış, dokuz ve on e, son duraktasınız. Peki aldım kabul ettim diyorum ve eril dişil kartlarımı konuşturuyorum. Bakalım eril enerji, üç tane çekmek istiyorum. İçimden üç tane çekmek geldi. Eril enerjinin mesajı neymiş? Bir bakalım bakalım. Eril enerjinin dişil enerjiye üç tane kart çekmek istiyorum. Mesajı neymiş? Bu haftaki mesaj arkadaşlar bunlar. Tamam. Peki dişil enerjinin mesajı neymiş? Bir de dişil enerjiye bakalım.
Dişil enerjinin dişil enerjisi düşük arkadaşlar. Öyle bir hissiyatım var. Dişil enerjiden bir tane çekmek istiyorum. Dişil enerjilerinizi yükseltin. Özellikle e, özel açılımlarımda da görüyorum veya kolektif açılımlarımda da bunu görüyorum dostlar. Dişil enerjilerinizi yükseltin. Eril enerjinin mesajı: ancak seninle benim soyum güven için içinde varlığını devam ettirir. Senden çocuğum olsun istiyorum. Ee, yani aslında e, beraber de olabilirsiniz, ayrı da olabilirsiniz, olabilirsiniz ama sizin çok iyi bir anne olacağınız düşüncesi içerisinde olan bir eril enerjiden bahsediyor burada. Ee, veya e, siz zaten annesiniz, bir ikinci çocuğu daha isteyecek olabilir veya e, evli değilsiniz ya da e, evlisiniz, çocuğunuz olmuyor vesaire. E, çocuğum yok diyorsanız zaten çocuk müjdesi olabilir diyor bu hafta. E, ikincisi de e, sizden çok iyi bir anne olur diyor. E, senden çok iyi bir anne olur. Ben e, seninle soyumu devam ettirmek istiyorum diyor e, eril enerji. Aynı zamanda e, bak burada ne diyor? Sana doğru adım atabilmem için senden işaret, bir iz veya bir nişan bekliyorum diyor sevgili dişiller. E, ufak ufak hani adım atmasanız da bir yeşil ışık yakabilirsiniz bu hafta. Az önce zaten ne dedim? Burada bir tamamlanma kartı var. Ee, özellikle cumartesi gününe işaret etse de yani bu hafta bir başarı veriyor. Bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiren tek kadınsın. Sen benim her şeyimsin. Sana kurban olurum diyor <laughs> arkadaşlar. Aynen de bu şekilde yazıyor. Sana kurban olurum. Ee, artık böyle kıymetler anlaşılmış. E, dişil enerjinin e, kıymeti ben her zaman söylüyorum. Dağın yüksekliğini dağın tepesinde anlayamazsınız. Dağdan uzaklaştıktan sonra anlarsınız. Aa, ne kadar yüksek bir dağmış dersiniz, öyle değil mi? Kıymetler anlaşılmış arkadaşlar. Buzlar bu hafta eriyor diyebilirim. Müjdeli haberlerinizi de bekliyorum. Ufak bir yeşil ışık yakın diyor eril enerji. Sizden bunu bekliyorum. <clears throat> Peki dişil enerjinin mesajı ne diyelim? Ee, birlik havuzu her zaman olduğu gibi bütünleşme tekrardan. Ne olur e, dişil enerjinin mesajı ne olabilir, öyle değil mi? Seninle farklılıklarımızı kabul edip birbirimizi olduğumuz gibi sevebildiğimizde birlik havuzunda yan yana yüzüp tam olmayı hissedebiliriz. Dişil enerji dediğim gibi tekamül yolunda zaten eril enerjiden daha önde, daha e, birkaç adım önde, daha yukarıda. E, dişil enerji bir şeylerin farkında, zaten farkındaydı. Bunu eril enerjiye de hissettirme düşüncesi içerisine girmiş bu hafta. Hadi bakalım arkadaşlar, güzel haberlerinizi bekliyorum ama şuraya bir tane e, eril enerjinin şu e, bakalım kendine güvensizliğine, adım atamamasına Rumi'den, Rumi gözümün içine içine baktı. Bir kart çekmek istiyorum. Haftalık e, bir e, bakalım şifa, bu haftanın şifası olsun. Erillere haftanın şifası ne olarak geliyor?
Bir büyücü. Harika. Peki ne diyor? Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir. Bir takım bilgiler akacak zaten bu hafta eril enerji ve o bilgiler doğrultusunda şöyle bir fokurdayıp kaynayıp iletişime geçme isteği içerisinde olacak. Bir aynı zamanda birdir, başlangıçtır arkadaşlar. E, farkındalıktır ve bu farkındalık ve bu başlatma enerjisiyle sizinle, bakın burada şöyle tekrardan göstereyim, sizinle tamamlanma enerjisi içerisine girecek ve başarı kartı aynı zamanda büyük bir başarıya da imza atacak diyor. Aldım, kabul ettim. Hemen e, sitrin taşı koymak istedim. Nerede sitrin taşım? Şöyle büyücü kartımın Rumi'min üzerine sitrin taşım. Sitrin taşım çok güzel arkadaşlar. Şifalanmalarımda kullanıyorum bunu. Hemen elime de geldi tabii pulları, simleri. E, kullanıyorum bunu. E, büyücü e, yani Rumi'nin büyücü kartının üzerine de koydum. Aldım, kabul ettim. Şifamız çalışsın inşallah. Seviyorum sizleri arkadaşlar. Instagram adresim e, Venüs Ceyda Uğurlu. Oradan da takip edebilirsiniz ki ettiğinizi de biliyorum zaten. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşkla kalın.